Evet arkadaşlar, bugün Dan the Man'in ikinci bölümüne devam ediyoruz. Ve selam.
Merhaba arkadaşlar. Boba Wolf kanalındayım. Yani XX Boba Wolf XX. Boş verin siz. İngilizce çünkü. Evet. Bugün Buğra ile birlikteyim çünkü sıkılmıştım. Onlara geldim. Neden olmasın?
Iy, iy. Tamam, böyle dur ölüm.
Ha, Buğra harika oynuyorsun ya.
Teşekkür.
Sonra ben de oynayabilir miyim?
Oyna. Bu bölüm Boss'da.
Boss mu?
Evet.
Tamam, boss'u sen oyna.
İlerleme kaydedildi. Tamam. Allah! Ay. Vurdum. İş. Ay vuramamış. Az bakayım dur. Arkaya git. Helal. Tamam bıçak alayım. O zaten.
Konuşsana.
Tövbe tövbe. Odaklandım ama ne yapayım.
Doğru. <laughs> Arkadaşlar şimdi yani ne diyeceğimi unuttum ama olsun. Bugün Buğra'nın kanalında olmayı yani çok seviniyorum.
Ağzını kırayım.
İkimiz çok yakın arkadaşız. Ha bu arada Buğra birinin kanalını söyleyecektin. Söyle bakalım.
Evet arkadaşlar.
Söyle.
Evet söyleyecektim. Adayaz hatırlattı.
Harikayım.
Arda'nın yani kısaca Neymar Junior yazarsanız hepsi küçük. Neymar C yazarsanız Neymar Junior Arda Tuna Salmaz yazarsanız Arda'nın kanalına da yani kısaca kankama da ulaşabilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın.
Evet. Efso. Hepimiz Efso'yuz. Siz de Efso'sunuz. Herkes Efso. Neden böyle konuşuyorum?
Arkadaşlar bu arada aralarda sesler kısılırsa çok kusura bakmayın. Bazen öyle oluyor tabletlerde. Yani ben de.
Bende olmuyor ama boş ver. Aa doğru, ben kaç olarak çekiyorum. Pardon.
Al sana.
Harika harika, hadi hadi. Küçük adam büyük bir robotu nasıl öldürüyor? Hatta nasıl canını götürüyor? Robotların canı acıyor bu ki. Allah'ım. Uf uf uf.
Ah yok. Kafa attı.
Uf diye. Hadi uf diye. Uflar gücü. Uf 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 uf. Tamam tamam, susacağım.
Arkadaşlar boss öldü. Boss öldü. Boss öldü.
Harika.
Evet bu bölümü de atlattık. Diğer bölümde görüşürüz.
Ben oynayacağım. Ben oynayabilir miyim?
Tamam sen oyna. Hadi bay bay.
Dur.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynuyorum ilk kez. Ay çok heyecanlıyım.
Ada şurada oynarsan ben de görebilirim belki.
Ah doğru, pardon. Buradan mı atlayacağım?
Evet dur gelsin o.
Güzel görünüyor bu oyun. Yani ilk kez oynuyorum ben de.
Bu.
Ah!
Ada ne yapıyorsun?
Uf.
Alo.
Wee.
Bunu seçebilirsin.
O ne?
İstersen. Seçemiyorum.
O ne öyle?
Seçemiyorum.
Tamam.
Josie Josie.
Şimdi oraya zıplayacağım.
Zıpla. Dur dur aşağı batmaz o.
Harika.
Hadi hadi.
Zıplıyorum ya, bir dakika. Orada ne istiyorum?
Buradan dövüş onlarla.
Selam.
Ben yapayım mı zorlanıyorsun?
Yok gerek yok. Arkadaşlar güzel oynuyor muyum bilmiyorum. Kötü oynuyorum büyük ihtimal. Evet kötü oynuyorum, hem de çok kötü.
Ama biraz hızlı konuşmasın. Çünkü acelemiz yok.
Doğru. Harika. Elma.
Bak Ada hayır gizli alan biliyordum. Hayır ona vurma ya.
O zaman geri döndüm. Bir daha Açtı mı?
Ben bir ver. Hayır.
Nerede? Burada aldı.
Arkadaşlar bir dakika ben ona bir göstereyim.
Aa güzel. Aa.
Burada bir yerdeydi.
Oradan mı?
Ama şey
Bir şey diyeceğim Buğra, videolarında daha çok konuşmalısın.
biliyorum. <laughs>
Biliyorsun. Harikasın.
Bir dakika. Al devam.
Peki.
Dur. Hadi.
Mario'lar!
<laughs> Şimdi.
Mario'lar geliyor. Mario'lar. Bu ne?
Ama çok saçma sapan. Devam et.
Aa.
Niye duraklattın?
Bilmiyorum. Nereye bastı ki elim?
Vur vur.
Oo harikayım. Woo, woo, woo.
Ada bağırma bağırma.
Ha, ne? Onlar duyamayacak bu sefer. Yani.
Duyuyorlar duyuyorlar.
Duyamıyorlar, duyamıyorlar.
Duyuyorlar duyuyorlar.
Duyamıyorlar, duyamıyorlar.
Paraları al.
Wee, wee, hu, Ninja Fu. Evet, harikayım Ninja Fu.
Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Wee.
Ve abone olmayı.
Ve benimle daha çok video istiyorsanız tabii ki.
Kanal benim biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Hadi o yok olacak birazdan. Ya da
Bu ne?
boş ver onu.
Peki, kötü görünüyor zaten.
İçine gir.
İçine mi gireceğim? Aa.
Mahmut amca diyorum ben buna. Bir şey satıyor sana.
Selam Mahmut amca.
Boş ver.
Puuu.
Kötü şeyler. Hayır girme. Girme girme.
Tamam o zaman.
Ada bir sürü kişi gelecek. İstersen burayı ben geçeyim.
Aa. Gelin bakalım.
Ada silahlı o. Silahlı vurman lazım hemen. Ada ben yapayım mı?
Hayır gerek yok. Ya!
Zorlanırsan yapayım.
Hayır.
Hiç bakmayın, ben bunun onun kadını yaparım arkadaşlar. Hiç senden iyi oynuyor demeyin.
<laughs> Evet. Of.
Ada ne yapıyorsun ya?
Ben nereden bileyim aa. İlk kez oynuyorum.
<laughs>
Weehoo Ninja Fu.
Arkadaşlar bu arada video çekene kadar hiç oynamadım. Devamını çekiyoruz şu anda Adayaz'da.
Evet.
Sen nereden biliyorsun ya?
Çünkü videonu izledim.
Evet, tamam.
<laughs>
Ada bıçağı al, bıçağı.
Bıçak ne yapacak?
Atıyorum bıçağı.
Güzel, nasıl atacağım?
Ya Ada yukarı bir atla atla. Fırlat bıçağı.
Buradan mı? Sonra buradan mı?
Evet.
Al. Güzel mi?
Ada niye bir tane fırlatıyorsun?
Nasıl yapacağım ki? Aa. Neyse arkadaşlar, vallahi yani burada daha iyi oynuyorum. Ne oluyor?
Ya Ada artık şuraya basma ya.
Ben ne yapayım aa?
Hadi tamam git git.
Ben ne yapayım şey?
Süre şey oluyor. Arkadaşlar her videoda 3 şey oynuyoruz. Ada ne yapıyorsun? Ada oho.
Güzel oynuyorum bir kere.
Atla atla, diğerini atla. Bekle atla şimdi.
Tüm her şeyi almalıyım, tamam mı? Onlar önemli şeyler.
Ada hadi. Allah'ım en sona gitti.
Arkadaşlar çok güzel oynamıyor muyum ya? Evet ya.
Ya da şey konuşma ya. Koca karı gibi konuşuyor.
Puh.
Öyle konuşunca koca karı.
Bu ne?
Şimdi bir şey söyleyeceğim olmayacak.
O ne?
Neyse arkadaşlar bir dakika hemen geliyoruz.
Ekran hemen geliyor.
Sonra arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, bitti. O neydi?
Hemen bitir bu bölümü.
O neydi hiç mi bilmiyorum. Burada açıklamadı. Puh. Yani ondan daha iyi oynuyorum.
İlerleme noktası, checkpoint diyoruz ona biz.
Ha, checkpoint. O şeyden.
Kendisi arkadaşlar kendisi anı daha checkpoint'i bilmiyor.
Biliyorum. Aa.
Atla atla, diğerini atla.
Ama o
Diğerini atla.
tamam. Tahmin ediyorum bunda savaşacağız.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Adayaz maalesef gitti. Ve devamını ben oynayacağım Adayaz için. Vurma. Tamam. İkisi gitti, biri kaldı. Hop hop tamam. Bu da öldü. Şuradan atlamak biraz zor olacak. Hadi. Diye bu güzel bir şey satıyor mu diye bakalım. O da Aa, et satıyormuş. Et canımı doldurur aslında. Satın alalım.
Atla. Heh, tamam. Atlayabildim. Aa, farelere bak. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyoruz. Arkadaşlar demin video çıktı. Kaydetme noktasındayız diye. O yüzden durdurdum videoyu. Adayaz da izliyorsa hiçbir şey demiyorum. <laughs> Allah. Adamın yanından uçtum. Bana can lazım. Aa, silahlı. Ay ay ay. Öldüremedim mi? Öldüremedim. Ay. Hop. Al al. Ay. Bunu öldürmem lazım. Öl. Ay. Yuvarlanma sen. Yeter ki yuvarlanma. Yuvarlanma. Fotoğraf mı çekiyor? Süt içiyor orada. Arkadaşlar Dan the Man serisi devam edecek büyük ihtimalle. Yani bitti diye şey yapmadım yani. Zaten son bölüm olursa ben açık şeyde yazarım son bölüm diye. Oradan da anlayabilirsiniz. O elma canımı doldurdu. Hop. Öldüremedim. Ölsene be adam. Heh. Öldürdüm. Şunu da fotoğraf çekildi. Savaş sırasında fotoğraf mı çekilir? Karşıyım. Öldü mü? Ölemedi. <laughs> Kafasına şey gibi indim arkadaşlar. Anladınız. Uy. Haydi 5 lira atalım. İlerleme kaydedildi. Gidelim. Bıçak. Bıçağı aldım. Uy. Hadi yaz izliyorsan yoruma da bir şey yazmayı unutma. İyi oynuyor muyum arkadaşlar? Siz de yazmayı unutmayın. Hop. Ulan kutu varmış. Şu kutuyu vuralım da. Tamam 2 lira. Yo 5'miş. Öldü. Ya ne şekil yapıyorsunuz be. Arkadaşlar çok fena vuruyorlar. Siz orada izlerken kolay sanıyorsunuz ama gerçekten çok kolay. Ne biçim bir şeyim ben ya. Aa, hayır. İzlerken kolay gelebilir arkadaşlar gerçekten yani. Şaka bir yana. Bayağı zorlanıyorum. Uf, üçünü nasıl fırlattım? Yok artık. Oho, hepsi öldü ki bunlar. Ağzını kırdığım işte. Ay. Arkadaşlar bu bölüm bayağı vurdular ya.
O ne? Yıktık yıktık yıktık. Neyse. Kaçtılar. Ben burada tek kaldım ya. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Benden bu kadar yani. Açıklamaya Boba Wolf'un linkini koyarım yani Adayaz'ın YouTube kanalının linkini. Bana abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.